Fuarda gezimiz devam ediyor. Şimdi tabii ki e, halıcılık fuarındayız ama halıcılık fuarında çok önemli bir konunun önündeyiz. Halı sergileme sistemleri. Evet, yanlış duymadınız. Halı sergileme sistemleri. Halı sergileme sistemi nedir? E, nasıl halı sergilenir? Ali Polatoğlu'ndan, firma yetkilisinden de bunların bilgisini alacağız. Ama öncesinde sizin e, bir oluşumunuz var. Bu, bu bir kısmı.
Evet. Tabii.
Bu oluşum nedir? Bununla ilgili biraz bilgi alalım.
Tabii verelim. Ee, firmamız bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Konya'da kurulmuş. Hilmi Akdeniz Bey tarafından. Ee, yaklaşık o günden bugüne e, önce kendi bölgesinde, şu anda da tüm Türkiye'ye hizmet ediyor. Ee, firmamızın bir bölümü sergileme sistemleri. Onun dışında camla ilgili imalatlarımız var. Temperleme fabrikamız var. Isı cam fabrikamız var. E, alüminyum doğrama üzerine imalatlarımız var. Dış cephe giydirme imalatlarımız var. Onların dışında tabii şu anda e, fuarda olmamızın sebebi tabii ki sergileme sistemleri. Yaklaşık bin dokuz yüz doksan beş yılından sonra halıcılara e, böyle bir ihtiyaç sebep oldu. E, halının daha hızlı sergilenmesi, müşteriye daha kolay anlatabilmesi, daha farklı desenlerin tanıtabilmesi için e, çeşitli imalatlar yapmaya başladık doksan beş yılından bu yana. Tabii nedir? E, halı satışını e, artırmada e, en çok kullanılan şu anda ray sistemlerimiz var. Ray sistemlerimiz e, ilk yıllarda işin doğrusu e, yurt dışından ithal edilirken biz imalata başladıktan sonra e, Türkiye'de de bunların e, satışı başlamış oldu. Perakendeciler şu anda çok memnunlar. Eskiden halıları e, sergilemede zorlanırken şu anda müşteri bile kendisi halıları beğenebiliyor, seçebiliyor. E, hem satışta uğraşan insanlar yorulmadan e, satış yapmış oluyorlar. Hem müşteri dilediğini dilediğince almış oluyor. Tabii yeni ürünlerimiz var. E, onlar
Ne gibi yeni ürünler var? Şu arkamda gördüğümüz ürün e, raylı sistem midir?
Evet. Tabii evet. Bu uzaktan kumandalı. Şu anda demo modunda çalışıyor. Ee, avantajları tabii ki.
Ne gibi avantajlar sağlıyor? Mesela kalabalık bir caddede bunu uyguladığınız zaman çok fayda getirebilir mi? Ya da getiriyor mu? Bunun için mi tasarlandı?
Tabii öyle şu anda beş halılık. Ee, bir on saniye içerisinde beş tane halıyı müşteri görsel olarak görebiliyor. Ee, dediğiniz gibi ana bir cadde üzerinde ise halı mağazasında o hafta bu beş halının satışları artıracağına inanıyoruz. Yani müşterilerimiz memnun.
Ekonomik mi peki? Yani elektrik tüketimi olarak, kurulum olarak ekonomik mi?
Şu anda imalatı yeni yapılmaya, yeni yapıldı. Ee, Ar-Ge çalışmaları devam ediyor. Satışını artırabilmek için e, üretim sayısını da artırmamız gerekiyor. E, şu anda Fiyatı belki piyasadaki halı mağazalarına, halı satıcılarına pahalı gelebilir ama e, tahmin ediyorum bu fuardan sonra e, fiyatta da bir iyilik yapacağız.
Talep var mı peki?
Talep işte bu yıldan itibaren olmaya başladı. Tabii Türkiye'de piyasalar biraz daha hareketli. E, halıcılar tahmin ediyorum hep memnunlar. E, İnşallah onlar <laughs> memnun olurlarsa biz de satışlarımızı artırıyoruz.
Kesinlikle arttıracaksınız. Şimdi e, halı sergileme sistemleri ülkede e, hani halı satıcılarına yönelik özellikle etkili bir sistem.
Evet.
Bu konuyla ilgili sizin bundan başka bir de Semazen adında bir ürününüz var.
Evet.
Bu Semazen ürün Konya'ya <laughs> evet, oradan esinlenerek tasarlanmış bir ürün herhalde.
Konya ile. Evet.
Onunla ilgili de isterseniz Semazen'in yanına gidip biraz bilgi alalım.
Tabii. Tabii olabilir, buyurun. Motorlu bir sistem. E, iki tane halı sergilenebiliyor. Aydınlatmalı. E, halıcıların yine vitrinlerinde e, bu iki halının e, o hafta satışları patlatacağına inanıyorum. E, eminim e, bu ürünü yaptıktan sonra zaten çok ilgi çekmeye başladı alıcılar tarafından. E, tabii bizim e, buradaki düşüncemiz halı firmalarının e, müşterilerine bunları hediye etmeyi e, düşünmeleri.
Tabii.
İnşallah.
Peki e, kurulumu kaç günde yapılıyor bu sistemin ve raylı sistemin?
Kurulumları tabii demonte bunlar. E, müşterilerimiz kendileri bile kurabiliyorlar. Yani örneğin bu ürün kırk beş dakikada kurulabilir.
Basit bir kurulumu var.
Çok e, zor bir şey değil. Tüm ürünlerimiz, ürünlerimizin tamamı demonte.
kırk beş dakika kurulduğuna göre ağırlık olarak da çok ağır bir ürün olmaması lazım herhalde. Sağlam ama herhalde biraz daha hafif.
Tabii ki. E, yok şöyle bir iki kişi yardımıyla tabii. Bir kişi tek başına kuramaz ama iki kişi kırk beş dakikada kurabilir.
Peki çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür Sağ olun.
Ee, hem Semazen üründe hem raylı sistemde hem getirdiğiniz aydınlatma teknolojilerinde, aydınlatma sistemlerinde halıcılığa getirdiğiniz konularla ilgili de sizi tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Ee, çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Sağ